Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhaba, ben Azize Tanrıkulu. iki bin beş yılında Riga'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda kadınlar tekvandoda birinci olarak altın madalya ve iki bin sekiz yılında düzenlenen Olimpiyat oyunlarında ikinci olarak gümüş madalya aldım.
Merhaba, ben Yasemin Adar. iki bin on altı ve iki bin on yedi yılında Kadınlar Güreş'te Avrupa Şampiyonu oldum ve iki bin on yedi yılında Dünya Güreş Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak ülkem adına bir ilki başarmış oldum. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Yaşar Erkan. bin dokuz yüz otuz altıda yaz olimpiyatlarında erkek güreşte altın madalya aldım ve ülkemin olimpiyatlarda aldığı ilk altın madalya oldu. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba, ben İbrahim Ahmet Acar. Erkekler eskrimde hem Avrupa hem de dünya şampiyonluğu elde ettim ve bu başarıya ulaşan ilk Türk sporcu oldum. on dokuz Mayıs ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Atagün Yalçınkaya. iki bin dört Atina Olimpiyatlarında erkekler boksta gümüş madalya aldım ve ülkemin olimpiyatlarda madalya alan ilk genç sporcusu oldum. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Servet Karagöz. Erkekler tekvandoda bir şampiyonluğum, iki dünya şampiyonluğum ve beş Avrupa şampiyonluğu elde ettim. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Hülya Şenyurt. Finlandiya'da düzenlenen şampiyonalarda kadın judoda Avrupa ikincisi oldum ve olimpiyatlarda üçüncü oldum. Ülkem adına kadınlarda ilk madalya getiren sporcu oldum. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
bin dokuz yüz doksan beş yılında Manila'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'ndan kadınlar tekvandodan birincilikle ayrıldım. Ve iki bin yılında Patras'tan birincilikle ayrılıp hem dünya hem Avrupa şampiyonu oldum. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Burak Uygur. iki bin on beşte Bakü'de düzenlenen ilk Avrupa Oyunları'nda birinci oldum. Oyunlar tarihinde ülkeme altın madalyayı getiren ilk sporcuyum. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.